İnsanların anlaması gereken, ben o bir gece için 7 yılımı verdim.
Şimdi sen 18 yaşındasın, bir tane laptopun var. Dünyayı hangi iş modeliyle fethederdin? AI'ın iş dünyasını ele geçirmesi seni korkutuyor mu yoksa bunun bir fırsat olduğunu mu düşünüyorsun? Özgürlüğün tanımı senin için ne? Pasif gelir mi? İstediğin işi yapmak mı? Yoksa başkalarının hayatını değiştirmek mi? Bir işte 100 kere başarısız oldun. 101. kez o işi denediğinde seni ne motive eder?
Herkese İngiltere, Londra'dan sevgiler arkadaşlar. Harika, hayat değiştirici sorularla karşınızdayız. Kardeşimle bugün yapacağımız bu yayında sizlere, kendisi normal bir işte çalışıyor. Ben kendi işimi yapıyorum yıllardan beri. Aradaki farklar ne? Hangisi doğru, hangisi yanlış? Onun sorduğu sorulardan sizlere kendi çapınızda anlayacağınız şekilde bir video oluşturduk. Bu videoda düşüncelerinizi yorumda yazın. Size vereceğim ücretsiz eğitim sayesinde de benim yaptığım iş modellerini sizler binlerce pound öğrenmeden kendi işinizi kurabilirsiniz dedikten sonra söz sende Özlem, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, ne yapıyorsun?
İyi, abimin yanına geldim. Bir şey söyleyeceğim. Yayından sonra eğer normal bir işte çalışan tarafı <laughs> seçerseler ne olacak?
Kendi tercihler.
Hı?
Herkese saygı duyuyoruz.
Tamam. Hadi gel başlayalım sorulara.
Hadi bakalım. Tamam.
Bugün cebinde sadece $1 olsa ve şu anki hayat tecrübelerinin hepsi olsa.
Tamam, bunu yaşadım zaten biliyorsun.
Tamam. 30 günlük planlamada nasıl bir yol izleyerek milyon dolara çevirme durumu gerçekleştirirdin bu parayı?
Hı. Şimdi şöyle, 1 milyon dolar kazanmak gerçekten öyle 1 milyon bir dolarla olacak iş değil. Benim yaklaşık 6-7 senemi alan bir süreç. Bana göre işin en zor kısmı ilk 100 bin doları kazanmak bence. Çünkü 100 bin doları kazanmak için yapmadığınız iş modeli kalmıyor. 100 bin doları kazandıktan sonra o kadar kolay oluyor ki, çünkü neyi nasıl yapacağınızı biliyorsunuz ve yaptığınız işi iki katına çıkartıyorsunuz. Cebimde 1 dolar olsa yapacağım şey, açık konuşmak gerekirse dropshipping ve affiliate şirketlerine odaklanmak olurdu. Ama bu bir ay değil, bana göre benim bilgimle şu an en aşağı bir yıl gibi sürede kazanabileceğim bir para olur. O yüzden gerçekçi olursak benim kendi görüşüme göre hayatta şu an ben 1 dolarla milyon dolar kazanacak bir bilgiye sahip değilim. En azından bir ay için. Ama belki ilerleyen zamanda bu mümkün olur.
AI senin en büyük rakibin mi olacak yoksa senin görünmez ortağın mı?
Tartışılmaz, ikisi de olmayacak. Çünkü teknoloji bize yardım etmek için bu dünyaya geldi. Doğru kullanırsanız hayatınızdaki her yerde size kolaylık sağlar. Yanlış kullanırsanız da sizi sahip olduğunuzdan elde eder. Yani AI şu an dünyayı değiştirecek bir şey ve bunu doğru kullanmak istiyorsan Neyi ne yaptığını bilmen lazım. Yani AI'yi çok insanlar yanlış anlıyor bana göre. Yani AI'yi şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte bir yazılım çıktı, bunu kullanın, şunu yapın. Bunu yaptın işte kitap yazıyor. Bu baktın fotoğraf yapıyor. Bu baktın N8N. Ben Türkiye'de ilk yapay zeka videosunu çektiğimde insanların şeylerine bakıyorum. Aradan 3 yıl geçmiş herhalde. 3-4 yıl gibi bir süre. Bugün bakıyorum geldiği noktaya, bu sürede işte çok ilerlemiş. Ama insanların anlamadığı nokta şu. AI sizin işinizi kolaylaştırmak için var. Ama insanlar AI'ye para kazanmadıktan sonra neden kullanır, ben mantığım el vermiyor. Yani YouTube'da binlerce AI danışmanlığı veren firmalar var.
Geri kalan
Ve baktığım zaman hiçbirinden nasıl para kazanacağını söylemiyorlar. Bana göre o kadar mantıksız ki bir şeyden para kazanmıyorsan, tamam bu sevdiğin şeydir, her şeyden para kazanmak zorunda değilsin, ayrı bir konu da. Eğer gördüğüm insanların çoğu bu işi para kazanmak için yapıyor. Yok işte bir tane workflow oluşturması N8N'den ya da make.com'dan. Para kazanmadıktan sonra ne anlamı kaldı? Ama o öyle gösteriyor. İşte bence bu ikisini böyle üst üste koyup senin adına çalışacak. Ben ne yapıyorum mesela? YouTube videolarımı otomasyon haline getiriyorum. Bütün her gün saniye başı, dakika başı verdiğim süreçler başı arasında Google SEO'da optimize olmuş şekilde Google'da affiliate linklerinin videoların altına ekleyerek çalışıyor. Ve her o linke tıklayan bana günlük yüzlerce, binlerce para pound kazanıyor. Herkes aynısını yapsın demiyorum. Ama demeye çalıştığım AI senin adına bu sistemi otomatik hale getirip para kazandırabiliyorsa o zaman mantıklı. Yani olay şu. Sen bir şeyden para kazanacaksın. Bu dropshipping olabilir, reklam olabilir, affiliate olabilir, her ne iş modeli ise bunu AI ile otomatik hale getireceksin ki sen orada yokken bile senin adına çalışıp sana para kazandırsın. Ama çoğu insan sadece ilk kısmı, en önemli kısmı atlayıp ikinci ve üçüncü kısmı odaklanıyor. O yüzden de para kazanmadan sadece aboneliklere para ödüyorlar.
En başarısız olduğun anı hatırlamanı istiyorum.
Tamam.
Bu sana hayatının en büyük hediyesi miydi?
Evet.
Hep öyle hikayeler anlatırlar ya.
Yok, şöyle, ben en başarısız olduğum zaman insanların beni dolandırdığı ve arkamdan iş çevirdiği zamanlarda oturup çok üzülmüştüm. Bayağı bir borca sokmuşlardı beni, ciddi bir para. Onlara güvendiğim için. Bugün de çoğunun YouTube kanalları var, videolar çekiyorlar bu konularla ilgili yine. O gün şunu fark ettim. Ben bu insanları neden hayatıma aldım? Neden bunlara yardımcı oldum? Neden bir yol gösterdim? Sonra yaptığım şeyin yanlış olduğuna farkına vardım ve bu insanlar olmadan nasıl bu işi yapardım diye düşündüm. Ve 200 kişilik, 2 sene önce, 1 sene önce 200 kişi çalışıyorduk takımda. Sen de çalışıyorsun ara sıra. Biliyorsun bugün 6-7 kişiyiz. Niye? Çünkü onlar olmadan da yapay zekayla bu işi yapabileceğimi fark ettim.
Ara sıra demen kalbimi kırdı.
O yüzden ilk önce her zaman kendini iyi bir pozisyona çıkartacaksın. Bunun için de emek edeceksin. Emeksiz yemek yok. Yapay zeka bile bugün dünyanın en büyük işlerini yapsa da insanlar ne iş yapacağını bilmediği için hiçbir mantığı kalmıyor.
Evet.
Yani emek vermeden bir şey yapamazsın. İnsanlar sanıyor ki hayır, bak anlamamamız gereken nokta şu.
Mutlaka hedefin olması gerekiyor ya.
İnsanlar sanıyor ki yapay zeka benim adıma her şeyi yapacak. Evet, ben yaptırıyorum ama benim yaptırdığım şeyin arkasında bir misyon ve vizyon var. İnsanlar bunu görmüyor.
İşte onu diyorum, hedefim var.
Şimdi olay şu, buradaki süreçte emek verilmeden yapay zeka bile olsa ben o yüzden bazen o flow'ları oluşturmam. Dün gece bak sen gördün, sabaha kadar olmadı. Yani denedim kaç, ikide bitti. Ama ne anlatmaya çalışıyorum? Bir çocuğu emeksiz büyütebilir misin? Büyütemez. Bunu yapay zeka yapabilir mi? Yapamaz. Yemeği emeksiz yapabilir misin? Atarsın, tadı aynı mı olur? Yani yapay zekanın vermiş olduğu resip, yani tarifi bile uygulasan aynı olmaz. Sebebi niye? Çünkü emeksiz yemek olmaz. İstediği kadar AI işin içerisinde olsun, istediği kadar işini kolaylaştırsın. Sen içine emeğini koyacaksın, enerjini koyacaksın ki buradaki yaptığın şeyler farklı olsun. Bu dünyada binlerce insan var ve binlerce insan aynı işi yapıyor. Niye diğerleri birbirinden bazıları çok iyiyken bazıları orta, bazıları alt? Çünkü enerji denilen bir şey var bu dünyada ve sen içine sevgini, mutluluğunu koyduğun zaman AI'yi içine bir koy. Bak dünyanın nasıl en iyi markası oluyorsun. İnsanlar, herkes öğretilen işte çabuk zengin ol, işte bir anda bir gecede zengin ol, bir gecede milyoner olursun. Bir gecede milyoner ben oldum. Ama insanların anlaması gereken, ben o bir gece için 7 yılımı verdim.
İmkansız ama olur ya. Elon Musk karşında olsaydı ve sana deseydi ki Akın bana bir iş fikri ver.
Evet.
Benim fikrim yok. Sadece benim bir uzayım var. <laughs> Yani hani senin hayal dünyana muhtacım. Ne derdin? İş fikrin.
Şimdi şöyle, böyle insanların zaten fikirlerinden çok inançları var ve bir insana, hele özellikle 55 yaşına geçmiş bir insana bir inanç vermek
Elon Musk 55 yaşını geçti mi?
büyük ihtimal geçmiştir. Şimdi bu insanlar hayatta bir vizyon için yaşarlar. Fikir dedikleri şey aslında sadece bir fikirdir ama fikir ne zaman ki bir inançla, yani misyon ve vizyon ulaştığı zaman ve bir insan, hele özellikle bu boyuttaki bir insanın birisine böyle bir şeyle gelmesi, yani ben bir şeye inanmıyorum, sen beni inandırabilir misin demesi çok ultra bir durum. Çünkü zaten öyle yaptıkları için insanlar başaramıyor. Ama kesinlikle diyebileceğim şey şöyle olurdu. Benim inandığım ve ona inandırabileceğim bir misyonumu onun da devam ettirebilmesini ve onun da büyütmesini isterdim. Çünkü buradaki amaç, insanların şunu anlaması lazım. Hepimiz bir teknenin içerisindeyiz, bir geminin içerisindeyiz. Nuh'un gemisi gibi. Ve gemi delik aldı ve gemi aşağı doğru her gün düşüyor. Kimin ne kadar kovayla su dışarı attığının bir önemi yok. Gemi batıyor. İstersen kaptan yanında ol, istersen en üst şeyde ol. Gemi battıktan sonra hiçbirimiz kalmayacağız ki bu dünyada. İşte bu insanlar da bunun farkında. İnsanlık için yapılabilecek ne olabilirdi? Daha çok yeşil alan, daha çok hayvanları tekrar şeye ulaştırmak, insanları daha hızlı bir şekilde eğitim sürecini oluşturmak, insanlara daha kolay şeylere ulaşması.
Ha, şöyle. Benim konuma.
Yani dünya için, evren için yapılacak bir vizyonu sadece ona teklif ederdim ki gün sonunda Kimin ne kadar zengin olduğunun bir önemi yok ki.
Tam burada bir ara verelim çünkü bir devamındaki soru bununla ilgili. Sence bir insanın ya da senin banka hesabındaki sıfırlar mı daha önemli yoksa her sabah bir anlamla uyanmak mı?
Şimdi ikisi de önemli. Niye? Çünkü hayat dediğimiz şeyde o sıfırlar, insanlar ne oluyor biliyor musun? Bak bir gün işe gidiyor, 100 lira kazanıyor. Artı, ya işe gidiyor, 200 lira kazanıyor. Artı, parantezin içerisindeki olduğunu görmüyor ama. Sadece sanıyor ki 100 kazandım, 200 kazandım, 300. Gün sonuna bir bakıyor, parantezin dışarısındaki çarpan sıfır. Hepsi sıfır. Nasıl ya diyor. Ben o kadar sene çalıştım, niye para kazanamadım? Çünkü olaya diyorlar ya büyük pencereden bak. Büyük pencereden baktığın zaman dışarıdaki sıfır olduğu zaman sen istediğin kadar içeri büyük rakam topla. Akıllı insanlar o vizyonu gören ve içerideki rakamlarla değil de dışarıdaki çarpanın rakamıyla uğraşan insanlardır. O yüzden onlar sistem uğraşır. İçeride rakam bir bile olsa çarpanı 10 milyondur, 100 milyondur, 1 milyondur. Sonuç 100 milyon. Yani basit demeyeyim de sistemi anlamayı başkasının hayalleri için çalışanlar parantez içerisindeki rakama odaklanır. Sistemi kuran insanlar da parantezin dışarısındaki çarpının sonundaki rakama odaklanır. Ve bunu yapan insanlar bir vizyon için yaşar, bunu yapan insanlar banka hesabı için yaşar.
Şimdi sen 18 yaşındasın ki bence gayet öyle gözüküyorsun zaten ama bir tane laptopun var. Dünyayı hangi iş modeliyle fethederdin? Ben de seni izliyorum buradan, 18 yaşındayım.
Şimdi şöyle,
Ben 18 yaşındayım bu arada.
hayır 18 yaşında olsam dahi yine yaptığım aynı işi, ben 18 yaşında da aynı işi yapıyordum ki.
Tamam ama şu andaki teknolojiyle o zamanki bir değil ya.
Ha,
Hani şu an 18 yaşındasın. Hani hangi iş modelini benimserdin?
kesinlikle dropshipping. Yapay zeka ve affiliate. Çünkü bak şunu anlamamız lazım. Ben 18 yaşındayken param yoktur büyük ihtimal fazla. Benim vardı ama hani varsayalım insanların yoktu. 18 yaşından çünkü bilgiye sahip değil. Başkasının ürününü satarak hiç risk almadan satıldığı zaman parasını sahip olurdum. Affiliate marketingde inandığım büyük şirketlere, hangi şirket olduğunun bir önemi yok. Sadece benim vizyonuma inanması ve bana güzel bir para vermesi lazım.
Hı hı.
Onların Instagram'da içeriklerini üretirdim. Videolarını paylaşırdım ve affiliate'den para kazanırdım. Yapay zekayla da bu ikisini otomatik hale getirdim. Yani en fazla benim harcayacağım para 100, insanların yıllar boyunca öğrenip yapacağı para abartısız 5000 pound. Çünkü eğitim alacak, yazılım alacak, zamanını harcayacak, günlük 7-8 saat öğrenmesi gerekecek ve ne yazık ki insanlar tembel, bunu yapmaz.
Peki AI'ın iş dünyasını ele geçirmesi seni korkutuyor mu yoksa bunun bir fırsat olduğunu mu düşünüyorsun?
AI'yi dünyaya yayan, özellikle Türkiye'ye yayan insanlardan biri olarak AI, bütün geliştirilmiş teknolojilerin en son safhasında benimle beraber yükselecek bir şey ve bunu ben dünyaya satacağım.
Bunu ne için söylüyorum? AI korkulacak bir şey değil. Doğru bir şekilde kullanıldığında hayatımızı kolaylaştıracak bir şey. Ama en kötüsü de inşallah insanlar bunu hayatının her parçasında kullanmaz. Yani AI sevgililer var artık, AI sistemler var, AI farklı farklı şeyler var ve insanın yerini alamayacak şeyler var. Gerçekçi olan. Biz bunu satıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sonunda bunu söyledi.
Hayır, biz bunu satıyoruz ama insanlar bence bunu kendini kaptırmamalı. Yani AI ile konuşmak, dertleşmek belirli bir yere kadar güzel olabilir ama biliyorum, biliyorum, ben bile yaptım.
Biz bu arada onu bozduk ama. <laughs>
Chatbot yaptım, sana her şey hakkında konuşabiliyor. Ama anlatmaya çalıştığım şey, bunu yapmak yerine arkadaşını arasan ve arkadaşınla dışarıda buluşsan aynı etkiyi yaratmaz ki. Sen sanıyorsun ki AI'ya her şeyi söylediğin zaman rahatlıyorsun. Arkadaşına da söyle. Bu senin kendi kişilik karakterinle alakalı bir şey. Sen arkadaşlarına güvenmiyorsan AI'nin yapacak bir şey yok. AI'nin sana vereceği komut sadece seni iyi hissettirecek ve yön verecek şekildedir. AI çok mantıklı yani ve çok akıllı, doktora seviyesinde bir bilgiye sahip bugün ChatGPT 5 ile. Fakat hiçbir zaman bir kız arkadaşınla, erkek arkadaşınla, arkadaşlarınla buluştuğun, seni öptüğü, sana sarıldığı duyguyu hiçbir zaman sana veremeyecek. Diyebilirsin ki belki çok kısa bir süre içerisinde benim de yapmak istediğim işte VR'larla, sanal dünyalar içerisinde bu şeyi görsel olarak gerçekten tecrübe edecek ve beynin o şeyleri gördüğü için de ayırtamadığından dolayı gerçek sanacak. Ama o zaman da insanoğlu sadece
Şu an zaten başlamadı mı bu?
var ama bu sadece başlangıç. Bunu günlük 10 saate çıkardığında insanlar gerçeklikle öteki dünya arasındaki farkı hiçbir zaman anlamamaya başlayacak.
Bence şu anda çok üst seviyelere gelmiş durumdayız.
İşte akıl denilen şey burada başlıyor. İnsanoğlunun aslında anlaması gereken şey yapay zeka. Benim yapay zeka için bir cümlem var. Tarihler boyunca da herkesin bence aklında kalacak. Yapay zeka simülasyondan çıkış anahtarımız. Burada bizim gördüğümüz gerçeklikler, insanlar tamamen böyle bir dünyayı deneyimliyor ama anlamadıkları nokta, bu dünyanın dışarısında da bir dünya var.
Evet.
Ve ruhumuz, bedenimiz, beden sadece bu boyutta bazı şeyleri yapabilirken ruhuyla hareket eden insanlar bütün boyutlar arasındaki şeyleri görür. Ve AI bize bu gerçekliği açmamız için işlerimizi süper derecede kolaylaştıran bir şey.
Ama bu önceki yayınımızdı. Yani biliyorsun önceden bir yayın yaptık. Yusuf Güney yayını. <laughs> Hani bu önceki yayınımızın konusu, lütfen yayınlarımızı karıştırmayalım program program. Bir işte 100 kere başarısız oldun. 101. kez o işi denediğinde, yani denemek istediğinde seni ne motive eder?
Bak şöyle anlamamız gereken bir nokta var. Her sabah ben bir amaç için uyanıyorum. Bir amacım var.
Tamam.
Araçlara odaklanırsan amaca ulaşamazsın. Araçlar seni, bu paradır, başarıdır, egodur ama amaç bir vizyona, bir sisteme hizmet etmektir. O yüzden bir şeyi zaten yapacağını bildikten sonra denemeler sadece sana, ah okey bunu denedim olur.
Evet.
Çünkü bak sabah kalktığımda ben yıllar önce cebimde bir param yokken ben milyoner olacağımı biliyordum.
Ben her şeyi denedim ama hiçbir zaman olmaz ya da olacak mı diye düşünmedim. Çünkü bir şekilde ben ona inandım. O benim vizyonum. Ben bunu çocukken rüyamda gördüm. Ve olacağını bildiğim bir şey için bu kadar kaygılanmadığında o şey zaten sana kendinden geliyor. Yani o aradaki denemeler var ya, hepsi boş.
Bu önemli.
Yani diyorsun ya hani denedim neden olmadı, vazgeçtim. Çünkü adamın vizyonu o değil ki ya da kadının o vizyonu değil ki. Ben inandığım bir gerçekliğe yaratıcıyla tamamen bilinçlenmiş bir şekilde inandım. Ve bunun artık olmama gibi bir kaçarı yok. Ben sadece buna inanıyorum. Ve inandığımda başıma geldi güzel bir şekilde.
E-ticarette hayatının sonuna kadar bir iş modeli benimseyeceksin. Şu anki iş modelleri içerisinde seçim yapma hakkın olsa eBay, Amazon, Spotify yoksa tamamen AI mı tercihin olurdu?
Ben bunu yapamam. Yani benim yaratılış özümde her şeyi en güzel şekilde yeniletmek varken böyle bir süre içerisinde You're right brother.
Yeni ne çıkarsa?
<laughs> Good luck. Böyle bir süre içerisinde ben kesinlikle böyle bir şey yapamam. Yani şu anlamda söylemeye çalışıyorum. Belki bir şeyi kesinlikle en iyi dünyada yaparım.
Peki şu an?
Ama her gün farklı bir şey deniyorum ve ya o yüzden bak şunu anlamamız lazım.
Şu an AI mı? Bir cevap vermeni istiyorum.
Hayır, cevap vermekten ziyade bana ben yokken para kazandıracak bütün iş modellerini, dropshipping, print on demand, affiliate marketing ve diğer diğer iş modellerini hepsini yapay zeka yani AI ile otomasyon haline getiriyorum. AI bunları böyle bak birleştirici.
Birleştirici.
Yani sen şimdi AI desen buradaki iş çalışmadığı zaman AI'nin tek başına bir anlamı olmayacak. Yani bu böyle
AI'ya yeni bir iş modeli yaptırtamaz mıyım bunları kullanmadan?
yaptırırsın. Tabii bütün videolarını klonlatırsın.
Bunu değil.
Hayır, kendini klonla.
<laughs> Bunu ben buldum. <laughs>
AI'ye şöyle bir şey yaparsın. AI senin adına video çeker. Seni klonlar ya da başka birisini klonlar.
Beni niye kullanıyor?
Hayır, bir video hakkında konuşur. Alta affiliate sistemini bağlar. Soru yazanlara herkese otomatik link atar. Ve bütün sosyal medyalarda paylaşır. Ben bunu yapıyorum. Ama şöyle bir şey var. Daha fazla kazanmak istiyorsan biraz daha büyük düşünmen lazım.
Şimdi yine para mı zaman mı tartışması. Paranı kaybetmeyi mi yoksa zamanını mı kaybetmeyi tercih edersin?
Şimdi bu soruyu bana değil de dünyanın en zengin insanlarından biri Warren Buffett'a sorsan, dünyanın en zengin 10 insanı, Warren Buffett 85 yaşında. Bugün 18 yaşında bir gençe sorsa dese ki sen benim 85 yaşımı al ve bütün servetimi dünyadaki al, ben de 18 yaşında olayım. Sence Warren Buffett ne der?
Para, para, para.
Hayır, ben 18 yaşında Yani şimdi bunu düşünmek lazım.
<laughs> Yok. 18 yaşında olmak istiyorum der tabii.
Para her zaman kazanılır, kaybedilir. Bu tamamen bir şeydir. Ama geçen zamanı kimse geri alamaz. Bence o yüzden insanların zamanlarını parayla satın alıyorlar ki kendi zamanlarını korusunlar. Büyük şirketler niye binlerce insanın yanına alıyor? Sevdiklerinden mi, zamanını satın alıp iş gücünü artırabildiklerinden mi?
Yani tabii ki. İş gücünü artırabildiklerinden.
O yüzden neyin sahibi, yani neyi Parayla satın alabilecek şeylerle parayla satın alamayacak şeylerin arasındaki ince çizgiyi insanlar anladığında neyin ne kadar önemli olduğunu anlıyorsun.
Evet.
Ama tabii burada biraz tecrübe gerekiyor.
Peki geleceğin en zengin insanları AI kodlayan insanlar mı olacak yoksa vizyonu olan girişimciler mi?
Tartışmasız ben olacağım. Hayır.
Ya ikisinden birine cevap vereceksin. O mu, o mu?
İkisi de değil çünkü.
Tamam, cevap o.
Hayır, cevap şu. Hangisi bütün yaratılmış her şeyin faydasına bir çözüm bulacak, bu insan dünyanın en zengini olacak.
Peki, çok güzel bir soru. Bu bireysel bir soru. Özgürlüğün tanımı senin için ne? Pasif gelir mi? İstediğin işi yapmak mı? Yoksa başkalarının hayatını değiştirmek mi?
Ya bu üçü de içerisinde olan, yani hepsinde zaten bak iki tanesi araç, bir tanesi amaç. Ve amaçlar üzerine yaşayan bir dünyadayız. Ama amacına ulaşmak istiyorsan araçlara da ihtiyacın var. Paran yoksa başkasına özgür bırakamazsın çünkü onun için bir sistem kuramazsın. O yüzden pasif gelire ihtiyacın şart. Bu bir araç, paradır. Ve diğer şeyler, zaman ve diğer. Ama amaç insanların hayatına ışık olabilmek. Bu bir amaçtır. Yani bu şey gibi, yani bina yapacağım ama beton mu kullansam, tuğla mı kullansam? İkisini de kullanmak zorundasın. Yoksa bina diye bir şey olmaz. Yani hani o yüzden amacın olmalı. Amacın varsa araçlar da şart. Yani bugün bir şeyi başarmak istiyorsan araçların olması lazım ki amaca ulaşabilesin.
Hayalini yaşamak peki sana para kazandırmasaydı bile o hayalle devam eder miydin?
Hayır, çünkü hayır, gerçekçi olalım.
<laughs>
Hayalimi para kazandıracak bir hale getirdikten sonra hayalimi yaşardım.
Tamam. Peki bir iş fırsatına evet deme kararını hangi duygu belirler?
Gerçekçi olalım.
Korku, cesaret, sezgi.
Genellikle parasızlık. İnsanlar sıkıştığı için bir iş yapmaya çalışıyor. Yoksa tuzları kuru herkesin yeter. Ama ya olması gereken bana göre, yani şöyle düşünsene, bir şeyi seviyorsun, bisiklet kullanmayı seviyorsun ve sana büyük bir bisiklet şirketi diyor ki benim bisikletime biner misin? Reklamı, videosunu çeker misin? Düşünmeden yaparsın. Niye? Çünkü seninle birleşiyor o parti. Sen kendinden bir şey hissediyorsun orada. O yüzden de bunu yaparsın. Ama tutup da saçma sapan, sen ne bileyim bir çikolata reklamında insanlara zarar veren oynamazsın. Ama para için oynarsın. Çoğu insan böyle yapıyor. Buna bir şey demiyorum. Ama demeye çalıştım. Vizyonunla senle bağdaşan şeyleri yaptığında hem dünyada en iyileri arasına giriyorsun. Belki ilk başta az para kazansan bile iyi yaptığın için milyonlarca insana ulaşıyorsun.
Yaşarken iyi ki yapmışım deyip hayatını daha da anlamlandırdığın, anlamlı kılan şey ne oldu?
Ya kesinlikle oğlum. Sebebi benim inandığım vizyonu inşallah doğru ona eğitebildiysem benden sonraki nesillerde taşıyacak öncülerden biri o olacak. Benim buradaki amacım hepimiz bir insanız ve hepimizin belirli bir yaşam süresi var. Ama fikirler ölmez ve benim fikrimi Herhalde en iyi şekilde benim inancıma göre bizim takımdaki bazı insanlarla beraber ileri boyuta götürebileceklerden biri de o. Ve fikrimi daha ileri götürebileceğine inandığım için kesinlikle o olur. Ama tabii çok şey var yani bununla ilgili.
Peki son sorum geliyor. Hayallerine ulaşmak için bir günü tekrar tekrar yaşamak zorunda kalsaydın o gün hangisi olurdu?
Ha.
Ben senin yerinde olsaydım yaşamadığım güzel bir gün <laughs> derdim.
Ya geçmiş, geçmişte kalmış. Geleceğin hiçbir şekilde ne olacağı belli değil ve bu ikilemlerle yaşayarak da hayatı saçma bir hale getirmek kadar mantıksız bir şey yok.
Belli değil.
Anda kalmak ve düşündüğüm ve inandığım hayali şimdi yaratmak varken bana göre bunlar biraz şey geliyor. Ama geçmişte elbette ki güzel zamanlarım oldu hayatıma dair. Gelecek, şu an ben bir şey yaparsam o gün şekillenecek ve gelecek.
Gelecek
Bir şey ümit ederek, bekleyerek. Mevlana çok güzel diyor yani dün de bugünün yarınıydı. Ne yapabildin? Hiçbir şey. Yani değiştirmediysen bir şeyleri, harekete geçmediysen o değişmeyecek zaten. O yüzden hani ben şuna inanıyorum bu hayatta. Her insan kendi hayatının yaratıcısı. Ben neyi hayal ettiysem bugüne kadar fazlasını yapmışım ve bundan sonra daha da fazlasını yapacağım ama bu benim hayalim. Başkasının hayali değil ve belki benim hayalimde oturup şu suyu içmek, bu benim için çok güzel bir şey. Belki başkasının hayatında bambaşka bir şey. O yüzden hani nelerden zevk aldığını anlamak gerekiyor insanın hayatta. Neden mutlu olduğunu, seni neyin tatmin ettiğini, neyin rahat hissettirdiğini ve diğer şeyleri anlaman lazım. Bunun için de dışarıdaki insanların nelere sahip olduğu değil, sen nelerinle mutlu olup sahip olduğunu anlaman lazım. Başkalarının hayatına özenerek, başkalarının hayatına gıpta ederek sen mutlu olamazsın. Yani pahalı kıyafetler giyince daha zengin olmuyorsun ya da daha onların gözünde daha havalı olmuyorsun. Emin ol gün sonunda kimsenin umurunda değilsin. Sen ne zaman bir şeyler başarmaya bak, dostunu, düşmanını ya da diğer şeyleri anlamanın çok basit bir yolu var. Bir şeyi başar ve bunu paylaş. Sosyal medyana koy. Hepsi görecek ama hiçbiri beğenmeyecek. Beğenenlere bak. Bunlar senin yanında gerçekten senin başarını destekleyen insanlar olacak. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Eğer bugün bu videoyu izleyen arkadaşlar kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmak istiyor, kendi başarısını ya da zengin olup kendisini istediği şekilde bir hayata adapte etmek istiyorsa sadece kendinize odaklanın, bencil olun burada. Başkalarının hayatını neler yaptığı sizi ilgilendirmez. Bana günde yüzlerce insan soruyor, abi ne kadar para kazanıyorsun, işte ne iş yapıyorsun, şu. Sana ne? Çünkü benim kazandığım para beni ilgilendirir. Senin bankanda yaramayacak.
ve senin bir işine yaramayacak.
Bilmek seni sadece mutsuz edecek.
Düşünmeye başlayacaksın. O yaptıysa ben nasıl yapamadım? Sorgulamaya başlayacaksın ama bu sorgulama seni başarıya ulaştırmayacak ki. Seni başarıya ulaştıracak. Bu adam ne yapmış ki? Ben de aynısını yapayım ya da daha iyisini yapayım, başarıya ulaşayım.
Evet.
Hani odaklanması gereken soru bu. Ama soruyu yanlış anlarsan bu seni depresyona götürür ve mutsuz olur. Kendinize inanın. Bakın yaşadığımız dünyada o kadar çok mutsuz insan var ki yarısı tedavi görüyor ruhsal olarak. Kötü ya da iyi bir şey demiyorum. Olay şu. Enerjinizi kontrol edebildiğiniz sürece her şeyi etrafınızda yönetebilirsiniz. Hemen hemen her şeyi. O yüzden enerjinize odaklanın. Dikkatinizin dağılmasına izin vermeyin ve bir şeyi başarana kadar vazgeçmeyin. Çünkü başardıktan sonra her şey kendinden domino taşı gibi geliyor. İnandığınız hayatı yaşayın. Para zaten başardığınız zaman her zaman otomatik olarak gelir. Siz başarılı olun da insanlara faydalı olun da bakın nasıl para kazanıyorsunuz. Sonra problemi bulmaya çalışın. İnsanların yüzleştiği. Benim bu kadar başarılı olmamın sebebi ben binlerce insanı kendi işi için ekonomik otomatik şekilde 7/24 tüm dünyada işlemlerini, ürünlerini satabilmesini sağladım. Bu çok büyük bir açıktır ve ben bunu 3 milyondan fazla insana sunabildiğim için bu kadar bir şeylere sahip oldum. Sizin de inandığınız bir şekilde diğerlerine faydalı olmanız gerekiyor. Problemi bulmanız gerekiyor. Problemi çözmeniz gerekiyor. Problemi kendinizde uygulayıp ondan bir sonuç elde etmeniz gerekiyor. Bunu da başardıktan sonra alanında belirli bir süre uzmanlaşıp her alana girerek bu insanları eğitip, bu insanları gösterip bu alanda bu firmalarla ya da inandığınız vizyondaki büyük şirketlerle beraber iş ortaklığı yapıp işte o noktaya geldiğinizde artık neyi neden yaptığınızı ve nasıl yaptığınızı anlıyorsunuz. Ve bundan sonra zaten her şey kendinden geliyor. Ama A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye gitmeniz lazım. A'dan Z'ye giderseniz ertesi gün yine A'ya geri dönersiniz. O da bir günde milyon kazandım videolarını izliyorsanız ve şaşalı pahalı arabalar sizin gözlerinizi büyüyorsa, ben bugün o arabaların çoğunu satın alabilecek kadar fazlasıyla param var. Ama o da para kazanmak ve bunu alıp insanlara şov yapmak değil. Çünkü zaten parası olan bir insan bunun insanlara şov yaparak zengin olduğunu gösterme çabasında olan birisinin zaten fakir olduğunu anlayacak kadar da bir akla sahip. Bunu ekonomik durumu olan insanlar çok rahat anlayabilir. Çünkü karnı aç olan bir insan önünde yemeklerde fotoğraf çektirmez. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Yayınımızı kapatırken benim konuk oyuncu olduğum bu bölümde neler söylemek istersiniz? Akın Yılmaz.
Arkadaşlar İngiltere'ye gelin, tadını çıkartın hayatın. Çeşitli firmalar var.
İngiltere'ye gelmek o kadar zor değil. Hayatınıza odaklanın. İstediğiniz şeyleri bulun. Hayat amacınızı bulun. Öğrenciyseniz bugün kaybedecek çok fazla bir şeyiniz yok. Yani çocuğunuza bakmak zorunda olduğunuz bir aile yok. O yüzden bugün yapabildiğiniz bütün girişimleri yapın. Yarın bir gün 20-30 yaşınız geçtikten sonra çocuğunuz olacak, aileniz olacak, bakmanız gereken yükümlülükler olacak. İşte o zaman bu kadar kolay bunları yapamayacaksınız. O yüzden hani iki kere, üç kere düşünmeniz gerekecek. O yüzden bugün vaktiniz varken yapabildiğiniz her şeyi yapın, deneyin. Gün sonunda 90 yaşına gelen insanlara sorduğunda keşkelerini, keşke deneseydim dediği şeyler daha çok, keşke yapmasaydım dediklerine bakarak. O yüzden harekete geçin, sizin adınıza çalışacak otomatik sistemler kurun. Ben bunu internet sitemizde yüzlerce insana kuruyorum aylık olarak ve otomatik sistem onlar adına çalışıyor. Siz de sizin için en doğru olanı düşünün. Eğer bu şeyin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız da açıklamalarda benle görüşmek için WhatsApp numarası var. Oradan bize ulaşın. Ben ya da takım arkadaşlarım size yardımcı olsun. Sizin için en iyi iş planını oluşturalım. Sizin de aklınıza yatarsa teknik kısımda da sizlere seve seve yardımcı oluruz. Bu kadar. Özlem sağ ol.
Sen de sağ ol abi. Bu arada benim boyum kısa değil. Sadece senin oturduğun yer uzun. Belirtmek istiyorum.
Tamam.
<laughs> Hadi İngiltere'den selamlar yap.
Tamam.
Kraliyet selamını da yap.
Evet. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.